Bakırköy İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli Yönetim Kurulu Başkanım, Yönetim Kurulu üyemiz, Mezunlar Derneği Başkanımız, Eğitim Fakültesi Dekanımız, değerli çalışma arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler ve efendiler, hoş geldiniz efendim. Yeni ders yılının başlamasından duyduğumuz heyecan ve mutluluğu bir KÜGEM iki bin yirmi üç dönemiyle daha başlıyor bugün. KÜGEM iki bin yirmi üç programımızın oluşturulmasında tüm bölüm başkanlarımıza, okul müdürlerimize, ölçme ve değerlendirme başkanımıza, eğitim ve Ar-Ge yöneticimize ve İstanbul Kültür Üniversitesi'nin rektörü, Eğitim Fakültesi dekanımıza ve çok değerli akademisyenlerine, Mali ve İdari İşler Koordinatörlüğümüze, emeği geçen tüm arkadaşlarıma öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Kültür Koleji, ulusal, evrensel ve çağdaş değerler doğrultusunda ve uluslararası ölçütlerde eğitim veren bir kurumdur. Bu kapsamda bugünkü konuşmamda sürdürülebilir kalkınma hedefleri ve küresel vatandaşlıktan bahsetmek istiyorum. Sürdürülebilir kalkınma günümüzün ihtiyaç duyulan faaliyetlerinin başında geliyor. Sürdürülebilir kalkınma gündemi kapsamındaki hedef herkes için kapsayıcı ve nitelikli eğitimin başarılması. Küresel hedefler olarak da bilinen sürdürülebilir kalkınma hedefleri iki bin on beş yılında Birleşmiş Milletler tarafından yoksulluğu sona erdirmek, gezegenimizi korumak ve iki bin otuz yılına kadar tüm insanların barış ve refah içinde yaşamasını sağlamak için evrensel bir eylem çağrısı olarak kabul ediliyor.
Müsait misiniz? Şimdi duracak ya ben makyaj yapmışız şimdi.
Tamamı on yedi küresel hedeften oluşan sosyal, ekonomik ve çevresel sürdürülebilirliğin dengelenmesi gerektiği göz önünde bulundurularak belirlenen hedefler.
Nereye alabileceğim yok. Sağda solda bir yere durabilir miyim sizce? Sağda solda ayakta. Ayağa kalkacağım falan ya, sağ köşe sol köşe.
Sürdürülebilir kalkınma beraberinde küresel vatandaşlık kavramını da getirdi.
Ben çekeceğim de. Tamam. Sorun olmaz inşallah.
Yeryüzü vatandaşlığı da diyebileceğimiz küresel vatandaşlık epeydir dünyanın gündeminde.
Ben aslında sahnenin arka alanları için onu sormak amacıyla soruyorum.
Küresel vatandaşlık kuşkusuz bugünkü vatandaşlık anlayışından farklı bir anlayışı ifade ediyor. Bugünkü anlayış içinde vatandaşlık, ulusal sınırlar içinde bir topluma aidiyet ile haklar ve sorumluluklar getiren bir bağ olarak düşünülürken, küresel vatandaşlık, yani altını çiziyorum, yeryüzü vatandaşlığı, dünyayı ve insanlık ailesinin bir bütün olarak görmeyi hedefleyen bir bilinç, duyarlılık ve sorumluluk olarak tanımlanıyor. Küresel vatandaş, dünyayı görebilen ve anlayan kişi olarak öne çıkıyor.
Daha geniş bir dünyadan haberdar olan, farklılıklara saygı gösteren ve değer veren bir profil. Sosyal adaletsizliği, adaletsizliğe kayıtsız kalmayan, sadece yerelde değil, uluslararası çeşitli düzeylerde topluluk çalışmalarına katılan bir profil, yeryüzü vatandaşı. Bu düşünceyi haklı kılan dört boyuttan söz etmek de mümkün. Bunlar insan ırkına üyelik, aynı gezegeni paylaşma ve ona karşı sorumlu olma, herkesi kapsayan ahlaki yasalar. Küresel vatandaşlar birbirine bağlı, dünyayı anlayan, ekolojik sürdürülebilirliği ve sosyal adaleti benimseyen ve değer veren bireyler olarak değerlendiriliyor. Sürdürülebilir kalkınma, küresel hedefleri beraberinde getirmiş ve küresel vatandaşlığı yani yeryüzü vatandaşlığı profilini doğurmuştur. Bu da küresel okul statüsünü ortaya çıkarmıştır. Küresel okullar, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin uygulanmasını desteklemek için Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tarafından gündeme getirilmiş ve ilk adım iki bin on sekizde Viyana'da düzenlenen Uluslararası Bakalorya Dünya Konferansı'nda gündeme gelmiştir. Küresel okul yani Global Schools sunduğu programda açlığa ve fakirliğe son vermek, doğayı korumak, iklim değişikliğiyle mücadele etmek, barış ve güvenliği teşvik etmek gibi sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda hazırlanmıştır. Konuşmamın başında da belirttiğim üzere ulusal, evrensel ve çağdaş değerler doğrultusunda ve uluslararası ölçütlerde eğitim veren okullar olarak Kültür Koleji iki bin yirmi ikinin son günlerinde Global Schools programı üyesi olmuş ve küresel okullar ağına katılmıştır. Yani Kültür Koleji küresel okul statüsündedir değerli arkadaşlarım. Öğrencilerimizin küresel vatandaş olmaları yolunda yetiştirmek için onlara gereken bilgi ve beceriyi edinmeleri konusunda çalışmalar yürütmeye sizlerle birlikte başladık. Bir okulun küresel okul statüsü kazanması oldukça önemli. Gerçeğimiz şu ki, bizi, arkadaşlar şu ışık benim dikkatimi dağıtıyor. Işığı biraz durdurabilir miyiz? Teşekkür ediyorum. Biraz da açarsak memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Gerçeğimiz şu ki, bizi yarınlara taşıyacak gençlerin farklı düşünme, hissetme ve yaratma güçlerine ihtiyacımız var.
Küresel Okullar Ağı'nın bir üyesi olarak öğrencilerin bilinçli kararlar almalarını ve çevresel bütünlük, ekonomik uygulanabilirlik, şimdiki ve gelecek nesiller için adil bir toplum için sorumlu eylemlerde bulunmalarını sağlama yolunda öğretim programlarımıza entegre çalışmaları geçen yıl hep birlikte başlattık. İstanbul Kültür Eğitim Kurumları olarak gerek Uluslararası Bakalorya, gerek Advanced Placement, gerekse Global Schools programı ile sürdürülebilir kalkınmayı eğitim programımıza, etkinliklerimize, özellikle okul yaşamımıza entegre ediyor, öğrencilerimizi kendini küresel topluluğun parçası gören, gezegenimiz ve insanlığa karşı sorumlu hisseden küresel vatandaşlar olmaları yolunda destekliyoruz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört ders yılında da bu faaliyetlerimizi giderek yoğunlaştıracağız. Öğrencilerimizin dil becerileri, küresel vatandaş olmaları yolunda daha da önem kazanacak. Bunun için yabancı dilde kendini iyi ifade eden, sosyal sorumluluk bilinciyle öne çıkan, sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden haberdar öğrenciler yetiştirme hedefiyle yola çıkıyoruz. Bu yılki KÜGEM programına dahil ettiğimiz ve bu hafta gerçekleştireceğim Global School sunumuna da kadromuza bu yıl katılan arkadaşlarımı davet ediyorum. Bu hedefler doğrultusunda geçireceğimiz iki bin yirmi üç yirmi dört ders yılının hepimiz için sağlıklı ve mutlu olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.